Ne habersiniz canlar? Son yılların en çok merak edilen Souls-like oyunlarından Black Myth Wukong'u sonunda bitirdim. Hatta canlı yayınlarda bitirdim ve görüşlerimi sizlerle paylaşmak için kameranın karşısındayım. Eğer bu videonun sonunda anlattıklarımı beğenirseniz like butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Devam etmeden önce bu videoya sponsor olan Gaming Gen T R'nin sizin için hazırladığı harika bir sisteme yakından bakacağız. Ayrıca sadece bu sistem değil, hem online'da hem de mağaza üzerinden hazır oyuncu sistemleri, donanım parçaları ve aksesuarları rahatlıkla satın alabilirsiniz. Sizin için hazırladığımız sistemin ilk anlatacağım parçası tabii ki ekran kartı ve burada bizi Asus Dual GeForce R T X dört bin yetmiş ekran kartı karşılıyor. Nvidia'nın en güçlü serisindeki bu ekran kartı harika performansın yanı sıra yeni nesil ışın izleme özelliklerini destekliyor. Ama ışın izleme güzel görünmesinin yanı sıra sistemi çok yoran bir teknoloji. Bu da Wukong gibi yüksek grafik gereksinimi olan oyunlarda ağır iş yükü demek. Bunun için de yardıma D L S S üç koşuyor. D L S S ikinin sunduğu süper çözünürlük desteğinin geliştirilmiş halini sunan D L S S üç ayrıca harika bir özelliğiyle dikkat çekiyor. Frame Generation sayesinde oyunlarda iki üç kata kadar ek kareler kazanabiliyor ve çok daha akıcı bir performans elde edebiliyorsunuz. Nvidia Reflex sayesinde de sistem gecikmesini azaltabiliyorsunuz. Ben Wukong'u Frame Generation ve Reflex sayesinde yüksek ayarlarda aşırı akıcı şekilde oynamayı başardım. Özetle çok iyi bir ekran kartı bu sisteme eşlik ediyor. İşlemcisi A M D Ryzen beş yedi bin altı yüz, altı çekirdek ve on iki iş parçacığına sahip bu işlemci hem P C'nizde çoklu görevler hem de oyunlarda istediğiniz performansı size verebiliyor. İşlemcinin saat hızının turbo modda dört nokta yedi gigahertz'e kadar çıkabildiğini de hatırlatayım. Ekran kartı ve işlemcinin konuşlandığı anakartsa Asus Prime A altı yüz yirmi M K. Hem oyun hem günlük işler için gayet iyi bir anakart olmasının yanı sıra D D R beş desteği sağlıyor ve güvenilir bir platform arayan her kullanıcıya hitap edebiliyor. RAM'ler ise Lexar Thor Overclock sekiz artı sekiz gigabayt olmak üzere ikili kit olarak sistemde hazır bulunuyor. altı bin megahertz gibi çok yüksek hız sunmasının yanında C L otuz sekiz gecikme süresiyle verilerin daha hızlı erişilmesini sağlayarak sistemin genel hızını arttırıyor. S S D olarak da ADATA'nın Legend yedi yüz on serisinden beş yüz on iki gigabaytlık bir versiyon seçilmiş. Son derece hızlı bir S S D sizin için de çok iyi bir başlangıç depolaması olmuş. Soğutucu tarafında Thermalright Assassin Speed yüz yirmi Plus V iki karşımıza çıkıyor. Yüksek performanslı bir hava soğutucu bu. Çift kule tasarımı ve güçlü fanları sayesinde ısıyı hızlı bir şekilde dağıtıyor ve işlemcinin günün sonunda ömrünü uzatıyor. Sessiz çalışma özelliği de güzel bir artı. Bu güzel sistemi yerleştirdiğimiz kasa ise Enermax Starifort S F yirmi bir. R G B aydınlatma ve geniş iç hacmiyle çok iyi bir modern tasarıma sahip. Kasanın ön ve üst panelinde bulunan mesh yapı hava akışını optimize edebiliyor ve bileşenleri serin tutuyor. Ayrıca içinde altı yüz wattlık seksen plus bronz güç kaynağı bulunuyor. Bu da sistem için son derece yeterli bir güç kaynağı.
Size anlatmış olduğum bu harika sistemi açıklama kısmındaki linkten inceleyebilir ve satın alabilirsiniz. O zaman videoya devam. Bir kere Black Myth Wukong'la alakalı en büyük fenomen olaylardan biri çıktığında çok büyük bir başarı elde etmiş olması. Daha çıkış gününde P U B G'ye kadar neredeyse sıçrayan, Steam'de anlık oynama rekorları kıran bir oyun oldu Black Myth Wukong. Bu noktadan sonra daha çok Wukong diyeceğim çünkü bazen dilim dönmüyor. Black Myth Wukong deyip duruyorum. O da bir tuhaf oluyor. Steam'de iki milyon kişiyi geçerek inanılmaz bir başarı elde etti. Hatta bu başarıyı ben kısa bir videoyla da taçlandırdım. YouTube'dan o videoyu da izleyebilirsiniz. İsterseniz Instagram'dan da izleyebilirsiniz. Bu başarının arkasında Çin'de oyun oynayan insanların çok büyük bir katkısı vardı. Çünkü satın alma rakamları falan bunlar bir şekilde değerlendirildiğinde yüzde seksenin üzerinde Çin'de satın alım gerçekleşmişti. Tabii ki Çin bu projeyi bağrına bastı ve hem kendi kültürlerini anlatan, kendi kültürlerindeki çok önemli bir hikaye olan Batıya Yolculuk, ki hikaye kısmında bunu zaten detaylı anlatacağım. Onun bir uyarlamasını çok güzel bir şekilde benimsediler ve hakikaten bence iyi bir şey oldu. Yani bu hem oyun açısından tek kişilik oyunlar, Çin'de yapılan oyunlar, Kore'de yapılan oyunlar, Souls-like kültürünün bu noktada geldiği yeri gerçekten çok beğeniyorum. Bazı oyuncular, bazı kişiler doğal olarak çok fazla Souls-like çıkıyor. Artık hani bundan sıkıldık diyorlar. Doğaldır. Ama zaten aksiyon oyunları bundan on yıl önce Dark Souls'la beraber tamamen değişti. Hem aksiyon oyunları hem de aksiyon R P G dediğimiz aksiyonun odaklı olduğu ama R P G kısmında devam eden Witcher'dan tutun da pek çok bu tarzdaki oyuna hepsinin oynanış mantıkları Dark Souls'la beraber gelen mekaniklerle zamanla değişti. Yani günümüzde artık hani Devil May Cry gibi tarzları bir kenarda tutacak olursak aksiyon oyunlarının başarısının altında yine birer Souls-like olmaları yatıyor. Bunu es geçemeyiz. Diğer yandan incelemeler tarafındaysa oyunun bir ilk üç bölümünde evet yapılan incelemelere çok katıldım. Ama oyunun dördüncü epizodu, yani altı act'ten oluşuyor. altı farklı epizodu oynuyorsunuz ve oyun bitiyor. İlk üç epizod birazcık daha hafif geçerken, daha çizgisel ilerlerken ki üçüncü epizod bence o kadar da çizgisel ilerlemiyor. dört beş altıda oyun inanılmaz coşmaya başlıyor. Ve ben incelemelere baktığımda, incelemelerle alakalı işte Metacritic'te yayın sırasında falan görüşleri incelediğimizde genel olarak dünyada bu oyunu inceleyen insanların ikinci epizoda falan geldiğini düşünüyorum. Çünkü ya bu nasıl bir şey anlatayım. Tabii ki bir oyun hakkında birkaç saat oynayarak fikir sahibi olabilirsiniz. Bunun üzerinden inceleme yapmak da isteyebilirsiniz. Buna da karışmıyorum. Ama bak şöyle bir detay var. Black Myth Wukong'da sen oyun en azından dördüncü beşinci bölümlerine gelmeden bir değerlendirme yazısı yazarsan oyunun da hakkını yemiş oluyorsun. Ya bu şöyle bir şey. Souls oyunlarını oynayan insanlar beni genelde çok izliyorlar. Onların direkt anlayacağı bir örnek vereceğim. Anor Londo'ya gelmeden, Anor Londo'yu görmeden Dark Souls incelemesi yaptığınızı düşünün.
Bu aslında ona eşdeğer bir şey. Neredeyse aynı kısımlara denk geliyor oyun gidişatı açısından da. Bence çok saçmalık. Veya atıyorum Irithyll of Boreal Valley'i görmeden Dark Souls üç incelemeye çalışmak. Hani oyunun iyice açıldığı, artık böyle rayından çıktığı ve her şeyi sizin üzerinize fırlattığı yerlere gelene kadar yapmanız lazım bunu. Ama bu şekilde incelenmemiş oyun. Neyse, bunun üzerine de bu kadar durmuş olayım ama inceleme okurken, inceleme izlerken gerçekten artık bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Ben oyunu bitirmeden incelemek istemedim. İyi ki öyle yapmışım çünkü görüşlerim çok farklı olurdu. Oyunun ilk üç act'inde o kadar etkilenmedim ama dört, beş, altı beni çok coşturdu mesela. altıda biraz düşüş vardı beşe göre ama yine de çok iyiydi. O yüzden incelemeler konusunda beni hayal kırıklığına uğratmış. Genelde Souls oyunlarında zaten böyle oluyor. İncelemeler yüksek de olsa düşük de olsa pek onları oynayan oyuncular hani zorluklarla mı baş etmekte zorlanıyorlar onu da bilmiyorum. Neden böyle olduğunu da anlamıyorum ama bir genel olarak bir olmamışlık oluyor Souls-like oyunları incelerken basın tarafında. Burada da öyle bir durum söz konusu. Şimdi gelelim hatalar ve bug'lar kısmına ki bunlarla ben de karşılaştım ve gerçekten çok zorluk yaşadığım Pagoda, mesela Pagoda bölgesinde, hapishanenin olduğu bölgedeki boss'ta neredeyse bir buçuk saatim gitti ki çok kolay bir boss. İnanılmaz kolay bir boss. Özellikle Pagoda boss'una kadar oyunda birçok yerde boss'ların yapay zekası durdu. Düşmanların yapay zekası durdu. Özellikle Immobilize denilen düşmanı durdurduğumuz yeteneği kullandığımızda bir anda sapıtıyorlardı. Bu çok ilginç bir durum.
Oğlum acilen güncelleme olmadan oynamayın bu oyunu abi.
Ve açıkçası yurt dışındaki görüşlere baktığımda hiç böyle hatalarla da karşılaşmam ama Türkiye'de ben de dahil olmak üzere neredeyse bütün içerik üreticilerin başına geldi. Bazıları oyunu bıraktı bunun yüzünden, bug'lar yüzünden. Ve ilginç bir şekilde evet böyle bir bug var ama bize özel var. Yani bunu da bu arada ilk defa görüyorum. Eğer Windows diliniz veya PlayStation diliniz Türkçe ise Black Myth Wukong'da hatalar görüyorsunuz. Hatta PlayStation'da ilk çıktığında millette oyun açılmıyordu. Benim chatime gelip insanlar tavsiye istiyordu. Abi nasıl açacağız, nasıl edeceğiz? İnsanlar orada yardımcı oluyordu. İngilizceye çeviriyorsunuz konsol dilini, öyle açılıyor Black Myth Wukong. E ben de baktım hani ben bu oyunu bitirmek istiyorum ve bu çok spesifik bir hata. O yüzden dedim ki inada gerek yok. Bilgisayarın dilini İngilizce yap, takıl. Ve o noktadan sonra hiçbir şekilde yapay zeka ve diğer bug'larla alakalı büyük problemler yaşamadım. Genel olarak çok sorunsuz bir oyun tecrübesi yaşadım. Yani o konuda da kesinlikle Black Myth Wukong'un hakkını yemeyeceğim. Bu tarz oyunlarda erken karar verici olmamak gerekiyor. Yani o deneyimin tamamını almadan bunun hakkında hani konuşmak, evet konuşulabilir dediğim gibi ama işte farklı şeyler olabiliyor. Bize özel bir bug'mış. Yani çok tuhaf. Yani bir şey de diyemiyorum şimdi. Yani genel olarak dünya çapında böyle bir şey olmuş olsaydı tabii ki Game Science'a yüklenilmekte haklı da bizim dilimizdeki karakterlere özel bir uyuşmazlıktan demek ki yapay zeka kapanıyor. Yani yapacak bir şey yok. O zaten onu belirtmişler. Düzeltecekler ileriki yamalarla. Ama bu güncelleme gelene kadar geçici bir önlem olarak Windows dilinizi İngilizce yaparak bundan kurtulabilirsiniz. Şimdi gelelim hikaye. Birincisi benim okuduğum bir eser değil ama ondan esinlenilmiş pek çok eseri hepimiz tükettik, gördük. Hani Jackie Chan'le Jet Li'nin oynadığı Forbidden Kingdom'dan tutun da daha öncesinde çok daha büyük bir eser olan Dragon Ball'a kadar Batıya Yolculuk adlı bu eser onlarca animeye, mangaya, filme, diziye konu oldu. Burada ben ilk başta oyun başlarken tabii ki o külte ve mitoya da hakim olmadığım için Batıya Yolculuk hikayesinin anlatıldığını düşünüyordum. Ama çok daha güzel bir şey yapmışlar. Batıya Yolculuk hikayesi yaşanıyor, bitiyor. Sun Wukong bu olayın sonunda hayatını kaybediyor ve onun yerine yepyeni bir yolculuğa biz seçilmiş olan olarak başlıyoruz. Biz bir nevi, gerçi ne bir nevisi yani gerçekten şeyin Wukong'un varisiyiz ve onun çıktığı yolculuğa bir kez de biz çıkıyoruz. Burada çok güzel bir nüans yakalanmış. Karşılaştığımız Baji'den tutun da pek çok farklı N P C daha önce Wukong'la tanışmış, savaşmış, yoldaş olmuş, düşman olmuş kişiler. Olay yaşandıktan yıllar sonra bir kez de bizim karşılaşıyor olmamız, hatta Baji'ye bu yönde çok fazla gönderme yapılıyor. Oldukça ilginç olmuş. Bu mitolojiye, bu hikayeye hakim olan insanların kesinlikle çok daha fazla şey anladığını, hikayeyi çok daha fazla sevdiğini düşünüyorum. Çünkü hikayesini anlatmak konusunda eli boş bir oyun değil. Burada da şöyle bir sorun var. Sizin Batıya Yolculuk adlı eseri bildiğinizi varsayarak anlatıyor her şeyi. O noktada da tabii ben bunu bilmediğim için veya benim gibi pek çok oyuncu bilmediği için boşlukları doldurmakta zorlanabiliyoruz. Ben hikayeyi genel konsept olarak çok sevdim. Çok derinlemesine bir hikayesi yok zaten. Bir aksiyon R P G oyunu olduğu için, hatta daha çok aksiyon oyunu olduğu için o yönde bir hikaye seçilmiş. Çok fazla anlam yüklemeniz istenmiyor hikayeye. Ama şeye bayıldım. Epizotlar sonunda bazen ana hikayeyle bağlantılı, bazen bağlantısız uzaktan dolaşan animeler, stop motion filmler gösteriliyor. Bu kısa filmlere gerçekten bayıldım. Harikalardı. Yani her birini defalarca tekrar izledim. O kadar beğendim. Özellikle bu göbeğinden altın çıkartan, işte gümüş çıkartan, değerli taşlar çıkartan yaratığın olduğu o insanın açgözlülüğünü anlatan, o biraz Dark Souls hikayesine de yakınsama bu arada. Çünkü Dark Souls dediğimiz mitoloji ve oyun evreni tamamen insanın açgözlülüğü üzerinedir. Gerçi düşününce baktığımızda yani bugüne kadar yapılmış hikayelerin yüzde doksanı insanın açgözlülüğünü anlatıyor. Bu olayı işlemeyi seviyor edebiyat. Ama tabii derinlikli bir analiz sunamayacağım size. Dediğim gibi ben de belli bir yere kadar anlayabildim. Belki yarın öbür gün Batıya Yolculuk adlı eseri okur ve hakkındaki bilgilerle bir kez daha oyuna girişip bunu sizlere anlatabilmek isterim. Bakalım, olabilir. Belki İngilizcesini okurum. Yine de şöyle bir bilgi vereyim. Oyunu bitirdiğinizde son bir anime sinematik oluyor. Batıya Yolculuk adlı eser resmediliyor ve Wukong'un hikayesi anlatılıyor. Bunu da bir bilgi olarak vermiş olayım.
Your contribution, I now bestow upon you the title of Victorious Fighting Buddha.
Gameplay mekaniklerini değerlendirdiğimizde bu oyun için bir Souls-like değil diyen arkadaşları anlamakta güçlük çekiyorum. Birincisi, Souls-like'larla bu oyunu ayıran sadece bir yön var. Öldüğünüzde üzerinizdeki yetenek puanları veya para birimi yerine geçen Will'i kaybetmiyorsunuz. Bu kadar. Diğer her yönden bu oyun bir Souls-like. Bossların faz atlama şekilleri, bossların sunum şekilleri, düşmanla olan kapışma, stamina kontrolü, öldüğünüz zaman bir önceki checkpoint'e geri dönüp oradan devam ediyor olmak ki bu konularda tabii Souls'a göre çok daha bağışlayıcı.
Yani yerine göre de çok daha kolay bir oyun. Ama zorlaştığı yerler var. Özellikle ek içeriği tüketmek isterseniz Black Myth Wukong'da oyun haddinden fazla zorlaşabiliyor. Orada bazı sorunlar da var. Onlardan bahsedeceğim birazdan. Yani ana saldırı mekaniğimiz kare tuşuyla yaptığımız. Ben PlayStation DualSense kontrolcüsünden oynadım. Hani siz nasıl oynadınız bilmiyorum. Kareyle hafif saldırı, üçgenle de ağır saldırı yapıyorsunuz. İlk başladığımda oyunu bu hafif ve ağır combo olayını pek anlayamadım. Kareye basıyorum basıyorum ama üçgene basıyorum hiçbir şey olmuyor. Üçgene basılı tutunca bir şey oluyor. Sonrasında gameplay mekaniğini çözünce çok keyifli hale geliyor. Oyunda ağır saldırı aslında sizin ana saldırınız. Kare tuşuna ardı ardına basarak belli bir hasar vererek bu odak barınızı dolduruyor ve odak barınız bir dolduktan sonra rahatlıkla bir ağır saldırı yaparak düşmana fazladan hasar vurabiliyorsunuz. Burada güzel olan nokta açacağınız yetenek puanları ile beraber dörde kadar odak puanlarını biriktirebiliyorsunuz. Hatta oyunun sonunda alacağınız yepyeni, hatta oyunun sonunda size verilen asa ile beraber dördüncü odak puanını kaybetmemeye başlıyorsunuz. Bu odak puanı ne kadar artarsa ana karakterin vurduğu hasar da o kadar artıyor. Özellikle boss dövüşlerinde bunu çok dengeli kullanmalı. Bunun için stamina'yı iyi ayarlamalı. Bir de bu saldırıyı boşa atmamak gerekiyor. Hitboxlar konusunda çok başarılı bir oyun. Ben pek çok kez sinirlendiğimi hatırlıyorum yayınlarda. Çünkü o ağır saldırıyı yaptığımda düşmanın bacaklarının arasına tak diye vurabiliyorsun. E bunda da yapacak bir şey yok. Black Myth Wukong'un zaten en sinir olduğum yanı da bu oldu. Şimdi ben genelde Souls oyunlarını veya bu tarzda oyunları düşmana hedefleme yapmadan oynamayı çok seviyorum. Ama hem kamera kontrollerinde hem de karakterin kendi etrafındaki üç yüz altmış derecelik dönüşünde Souls'lar kadar büyük bir keskinlik olmadığı için mecburen düşmana hedefleyerek oynamayı tercih ettim. Ama düşmana hedefleyerek oynadığınızda oyunun size gösterdiği tek bir noktaya odaklanıyorsunuz. Hani ben düşman etrafından dolaşmak, kamerayı kendi istediğim gibi yönetmeyi bu tarz oyunlarda daha çok seviyorum. O yönden gerçekten beni çok zorladı. Belki de birçok yerde bazı konularda zorlanmamın sebebi de bu oldu. Ama şöyle de bir sorun var. Black Myth Wukong işte kırk beş saatlik elli saatlik bir macera. Ben de o civarda bitirdim. Her şeyi yapmak isterseniz bu şekilde sürüyor. Şöyle bir sorun oldu. Oyun boyunca aynı saldırıları yapıyorsunuz. Şimdi silah değiştirdiğinizde bu çok büyük problem olmuyor. Sonuçta Souls'larda da tek bir skill seti var. Ancak siz mesela Elden Ring'i burada kıyas kabul ettiğimizde silahların skill'lerini değiştirebiliyorsunuz özel silahlar dışında ama pek çok farklı silah kullanıyorsunuz. O yüzden yani sürekli silah değiştirebildiğiniz bir oyunda silahların şemalarının belli olması çok önemli değil. Ama Black Myth Wukong'da özellikle yetenek ağaçlarında farklı dallara yönelmezseniz bütün saldırılarınız aynı. Ha, burada farkı yetenek sistemi oluşturuyor işte. Hem dönüşebildiğiniz farklı yaratıklar, hem uzun süreli dönüşebildiğiniz yaratıklar, hem de sizin skill ağacında atadığınız büyüler, bunun dışında duruşlar oyunun oynanışını inanılmaz değiştiriyor. Ben mesela birazcık daha try hard mod denedim. Mesela birçok oyuncu Cloud Step adlı bir büyü var. Bu büyü yaptığınızda belli bir süreliğine görünmez oluyorsunuz düşman saldırılarına karşı ve düşmana karşı, ardından ağır bir saldırı yaparak ortaya çıkıyorsunuz. Ben bunun yerine Stone Skin adında düşman size tam vurduğunda R iki ve üçgene bastığınızda parry atabildiğiniz bir yeteneği seçtim. Ha bu benim bazı yerlerde işimi çok kolaylaştırdı. Bazı yerlerde çok güzel oyun sahneleri ortaya çıkarttı. Ama bazı yerlerde tabii ki çıldırttı. Çünkü yeteneği yapıp tutturamazsanız çok da ağır hasar alıyorsunuz. Burada ben kendime göre bir yol seçtim. Diğer yandan duruşları pek çok kez değiştirdim. Elimdeki silahın verdiği bonuslara göre değiştirdim. İlk başta normal stance ile giderken ardından kule stance'ine geçtim. Bir, bir ara mızrak stance'ini denedim. Mızrak stance'i mesela şu an baktığımda speedrunlarda en popüler stance. Çünkü çok yüksek hasar potansiyeli var ama çok iyi ayarlamak gerekiyor saldırıları. Bunlar arasında direkt geçiş yapabileceğiniz bir build yapabilirsiniz ama bunun için de New Game Plus'a geçmeniz lazım. Özellikle oyunun yarısından sonra yetenek puanı kazanımınız çok sınırlanıyor. E ben de birçok şey denemek istiyordum. O yüzden mesela oyunda farm yaptım. Çok farmlık bir oyun değil Wukong ama farklı şeyleri deneyebilmek istiyorsanız da belli yerlerde biraz farm araştırması yapıp onlara bakmanız gerekiyor. Ama genel olarak ben yetenek sisteminin oyuna yediriliş biçimini çok beğendim. Yetenekleri kullanmak çok kolay, çok pratik. Kendinize uygun bir oynanış stili oluşturabiliyorsunuz. Tabii ki de bir R P G oyununda olduğu gibi çeşitlendiremiyorsunuz. Yani en fazla Sekiro'daki kadar çeşitlendirebiliyorsunuz ama tabii Sekiro burada çok daha oturaklı mekaniklere sahip. Bir de şöyle bir güzel yönü var. Wukong özellikle üçüncü epizodun yarısından sonra biraz zorlaşmaya başladı ve artık beşinci epizodla beraber çok zorlaşmaya başladığı için oyunu da sizi güzel hazırlıyor, güzel ayarlıyor her şeyi. O yönden çok beğendim. Yani genel zorluk ve gameplay çeşitlilik tarafında bir denge kurulmuş. Ama şöyle bir kötü yönü oluyor. Mesela bu oyunda New Game Plus seçebilirsiniz de ben pek seçeceğimi, yani şu anda en azından öyle bir şey oynayacağımı düşünmüyorum. Çünkü aynı saldırılarla yaklaşık kırk saat boyunca oynadıktan sonra bir kez daha bunları yapmak çok da cazip gelmiyor. Ama bir ara tabii özleyince oyunu yeniden girip oynamayı da düşünüyorum. Yani Souls'larda olduğu gibi veya R P G, yani direkt Souls demeyelim, R P G oyunlarında olduğu gibi oyunu oynarken başka bir build aklınızda kalmıyor. Mesela Baldur's Gate böyle bir oyun. Hani yüz saatlik dev bir oyun ama daha yarısına geldiğinizde ulan işte Ranger mı açsaydım deyip yeniden başlatabiliyor oyun size. O da işte başarısı bazı oyunların. Hani Black Myth Wukong o seviyelerde bir oyun değil zaten. Şimdi bosslardan konuşacak olursak ben bayıldım bosslara. Hem çeşitlilik anlamında bu kadar çok boss içeren bir oyunda belli tekrar bosslar ki bunların bazıları bence kurbağalar mesela beş farklı kurbağayla mı altı farklı kurbağayla mı ne kapışıyorsunuz ama hepsinin saldırıları birbirinden çok farklı. Bir tanesi çok sinir bozucu ve ondan nefret ettim. Son act'te geliyor. Aman Allah'ım, nefret ettim o boss'tan. Onun dışındaki kurbağalar fena değildi. Genel olarak bosslar tekrar etmiyor. Bu bence harika bir özellik.
Bunun dışında, tekrar etmemesi dışında çok da iyi bosslar. Tek sıkıntı şu, çok iyi bosslar ama yani seksene yakın boss savaşı var ve bu seksene yakın boss savaşının yüzde doksanı hiçbir şekilde aklınızda kalmıyor. Genel yapısında Black Myth Wukong'un en büyük hatası bu. Aşırı akılda kalıcı bir oyun tasarımına sahip değil. Bölüm tasarımı da zaten bunun çevresinde hep benim eleştirdiğim bir nokta. Yani bölümler evet nefes kesici görünüyor oyun. Harika görünüyor. Yani Unreal Engine'in tüm nimetlerinden faydalanıp bir video oyunu haline getirmişler ve bu bir teknoloji demosu değil, bayağı oynayabildiğiniz gerçek bir şey. Öyle Matrix demosuna falan benzemiyor veya demo için yapılan bir saatlik tecrübelere benzemiyor. Çok başarılı bir yapım Wukong. Ama şöyle bir sorun var. Yani ormandaki bir tane yeri hatırlamıyorum. Oraya konulmuş bir tapınak aklımda kalmadı. Nefesimi kesmedi. Oyundaki tek bir manzara, aa ben burada şöyle takılayım da şöyle bir oyunun en sonu dışında screenshot alayım. Vay be. Yani Anor Londo'ya ilk gidişinizi hatırlayın mesela. Yani nefes kesiliyor insan. Veya işte Cathedral of Deep'ten yukarı çıkıp Dark Souls üçte Irithyll of Boreal Valley'e ulaştığınız anı. Orada hemen screenshot alıp arka plan yaptınız. Souls-like oyun olduğu için direkt oradan örnek veriyorum ama pek çok oyunu burada katabilirsiniz. Yani Baldur's Gate şehrine girdiğiniz ilk an. Hep de aynı oyunlardan örnek veriyorum. Onları oynuyorum ya bu ara. Veya Red Dead Redemption'da ilk Valentine'a girdiğiniz an. Saint Denis'e ilk girdiğiniz an mesela ben şok olmuştum Red Dead Redemption ikide. Yani bu tarzda insanın aklına kazınabilecek bir oyun tecrübesi sunamıyor. Black Myth Wukong'un en büyük hatası bu. Bak mesela tam tersi bir örnek Souls-like olarak da Lies of P var. Lies of P de hakikaten öyle tasarımlara sahip ki, öyle mekanlar tasarlamışlar ki hepsi şu an bile aklımda mesela, ezbere olmasa bile biraz yardımdan sonra takır takır yeniden her şeyi toplar ilerlerim orada. O yönden sıkıntı. Bosslarda da aynı şey söz konusu. Mesela hangi bosslar tamamen aklımda kaldı? Oha ya ne boss'tu hakikaten dediğim. Bir tapınakta karşılaştığımız, ismini hatırlamıyorum, kaplan boss'u var. Stone skin yapan böyle kanlı bir havuzda kapıştığımız, daha doğrusu zemini kırmızı bir havuzda kapıştığımız. Onun dışında ana mekanda kapıştığımız demirci kaplan var. O hari ya o oyunun zaten en iyi boss dövüşü. Sonrasında en sonda Secret Boss'la kapışmamız var. Çok sinir bozucu olsa da çok kaliteli bir boss dövüşü. Yani evet güzel boss dövüşleri var ama bakın bu üçü dışında bir de belki hani son fight katabiliriz. Hiçbiri doğru dürüst aklımda kalmadı benim. Onu da söylemiş olayım. Mesela Black Myth Wukong'a D L C gelecekse veya atıyorum Black Myth Wukong'un bir devam oyunu yapılacaksa bence haritaların birazcık şey olması lazım. Elle yapıldığını hissettirmesi lazım. Hani bana sanki evet böyle yapmadıklarını biliyorum ama hani bir örnek oluşturmuşlar. Yapay zekaya çiz haritayı demişler. Ama öyle olmuyor işte. Özellikle bu tarz aksiyon oyunlarında orada burada bir şeyler topladığınız, çizgisel olsa da ana rotadan çıkabildiğiniz oyunlarda ki üçüncü epizod itibariyle bayağı haritalar da açılmaya başlıyor. Hani sadece dikine ilerlediğiniz bir oyun değil, yatay ilerlediğiniz, yer altına girdiğiniz, tepelere çıktığınız bir oyuna dönüşüyor Black Myth Wukong.
İşleri daha da boğucu hale getiriyor. Yani ben buraya gelmiş miydim? Şimdi nereye gideceğim? İnanılmaz karıştırıyor insan. Çünkü mekanlar birbirinin kopyası gibi. Sanki hani aynı aseti yüz defa kopyalayıp harita oluşturmuşlar gibi. Oyunun da zaten bana göre önemli ve en çok düzeltilmesi gereken eksi yönü bu. Çok daha iyi tasarımcılarla çok daha iyi haritalar ve bölümler oluşturmak. Sonuç olarak ben Black Myth Wukong'u çok beğendim. Gerçekten de bu yılın en iyi oyunlarından biri bence olmayı başardı. Hataları var mı? Az önce uzun uzun anlattım. Bazı tasarım, akılda kalıcılık gibi sıkıntılar oyunun en büyük problemleri. Bazen inputların gecikmesi, özellikle bir şey yerken, o iksirlerimizi içerken oyun bazen takılıyor ve içmiyor. Onlarda çok büyük sorun yaşadım. O input gecikmelerini mesela engellemeleri gerekiyor. Her ne kadar refleks falan açsanız bile bir türlü o işi çözemiyorsunuz. Diğer yandan çalışan, dolandırıcılık olmayan, gayet başarılı, genel hattıyla akılda kalıcı ama detaylara indiğimizde ise uçup giden gayet keyifli. Souls oyuncuları için de hazır Souls oyunu olmayan bu dönemde çıtır çerez gibi takır takır oynanacak, keyif alınacak bir yapım olmuş. Steam'de ve PlayStation tarafında fiyatı çok yüksek olduğu için eğer oyunu satın almayı düşünüyorsanız Epic'teki fiyatları daha uygun olması lazım. Onlara iyi bakarsınız. Ben gayet keyif aldım. Bir Souls oyuncusu olarak da gayet önerimdir. Beğendim Black Myth Wukong'u. Benim açımdan da net bir şekilde sekiz puanı hak eden bir yapım. Grafikleriyle, oynanışıyla, genel yapısıyla emek verilmiş çok düzgün bir iş. Tebrik ederim ya. Biz, bize böyle Souls-like'larla gelin. Lies of P'lerle, bunlarla gelin. Ama Lies of P daha iyi oyun. Hadi görüşürüz. Bay bay.